Merhaba arkadaşlar, varlık felsefesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Varlık nedir sorusuna e, cevap arıyorduk. E, bir diğer cevabımız varlık ideadır. Yani idealizm akımından bahsedeceğiz. İdealizme göre varlık maddi değildir, düşünseldir, soyuttur. Platon'dan hatırlayalım. Platon'un idealar evreni ve duyular evreni vardı. Birazdan bahsedeceğiz. Yani bu görüşe göre varlık akıl ve düşünce ile kavranabilir arkadaşlar. Düşüncemizde olan varlıklardır. Yani şimdi idealizmin temsilcileri Platon, Hegel, Aristoteles ve Farabi'dir arkadaşlar. Zaten Platon'un e, Platon idealizm akımının en önemli temsilcisidir. Duyular evreni ve idealar evreni. E, daha önce de bahsetmiştik. Çok meşhurdur. E, mağara metaforuyla açıklar varlığı. Yani bu ne demek? Şimdi mağara metaforu arkadaşlar. Platon diyor ki bir grup insan düşünün, bir mağaranın içinde e, ellerinden ve ayaklarından zincirlenmiş bir şekilde kendilerini bildikleri bileli e, o şekilde orada duruyor olsunlar. Bu insanlar zincire bağlılar, yüzleri mağaranın duvarına dönük, sırtları ise mağaranın girişine, kapısına dönük. Ve hiçbir şekilde kıpırdayamadıkları için önlerindeki duvardan başka hiçbir şey göremiyorlar. Yalnızca sırtlarının dönük olduğu mağaranın girişinden bir ışık yansıyor ve o mağaranın kapısından geçen insanların, canlıların gölgeleri e, önlerindeki duvara yansıyor. Yani bu insanların görebildiği tek şey duvardaki gölgeler ve bütün varlığı o gölgelerden ibaret olarak biliyorlar. Derken bir gün o insanlardan birinin zincirleri çözülüyor, zincirlerini çözmeyi başarıp dışarı çıkıyor. Dışarı çıktığında gördüğü e, ışık, gördüğü renkler, gördüğü e, görüntüler karşısında önce bayağı bir şaşkınlığa düşüyor. Çünkü tek bildiği varlık duvarda gördüğü siyah karaltılardan oluşan gölgeler. Varlıkların gerçek halini gördüğünde aslında gerçek varlığın e, o an gördüklerini, şimdiye kadar gördüğü duvardaki karaltıların ise onların bir yansıması olduğunu fark ediyor. Hatta geri dönüp e, mağaradaki arkadaşlarına bunu anlatmaya çalıştığı zaman onlardan tepki görüyor. Çünkü mağaradaki insanlar başka hiçbir şey görmedikleri için tek bilgileri duvardaki yansın, yan, duvarda yansıyan e, gölgelerden ibaret olduğu için onu reddediyorlar. Bu da ne demek oluyor buradan çıkaracağımız anlam?
İnsanoğlu kendi sığ dünyası içerisinde kaldığı zaman tek bildiği kendi e, yaşantısı ve kendi çevresindeki bilgiler olduğu zaman yeni bilgilere kapalı ve onlara karşı ön yargılı olabiliyor. İşte e, Platon mağara metaforuyla varlığı bu şekilde e, sembolize ediyor arkadaşlar. Hegel'e gelelim. Hegel'e göre gerçek varlık Geist'tir. Geist ruh demek arkadaşlar. Hegel'e göre düşünce ve ruh aynıdır. Ve e, varlık insan zihninden bağımsızdır. Hegel'in diyalektik süreci çok meşhurdur. Her yerde karşınıza gelir. Bu tez, antitez ve sentezden oluşur. Bunu çok basit olarak tezi doğumla, antitezi tam tersi olan ölümle bağdaştırabiliriz. İkisinin bileşiminden ne, ne çıkar ortaya? Hayat çıkar. Yani doğum ve ölümün sentezi nedir? Hayattır arkadaşlar. Hegel'e göre doğada her varlık karşıtıyla mümkündür. Tez ve antitez. Olumlusu ve olumsuzu. Karşıtıyla bir araya geldiğinde ne olur? Bir sentez oluşur arkadaşlar. Gelelim Aristoteles'e. Aristoteles'e göre varlığın iki öğesi vardır. Bunlar madde ve formdur. Form, şekli demek maddenin. Cisim, beden ve şekil birleşip maddeyi, öz ve idea birleşip formu oluşturur. Form dediğimiz değişmezdir, sonsuzdur, maddi değildir ve her şeyin amacıdır Aristoteles'e göre form. Çok basit bir örnekle altın çaydanlık diyebiliriz veya bakır tepsi diyebiliriz. Gümüş kolye diyebiliriz örneğin. Mesela altın çaydanlık dediğimizde çaydanlığın maddesi nedir? Altındır. Biraz dil bilgisine de atıf yapalım, oradan aklınızda kalsın. Madde ne? Altın. Altın çaydanlık nedir? Bir varlıktır. Peki bunun formu nedir? Form sanatçının verdiği özdür. Yani sanatçının bu altına verdiği şekil. Şimdi arkadaşlar varlık için dört neden var Aristoteles'e göre. Birincisi maddi neden. Yani varlığı devam ettiren neden. Varlığın madde, maddesi, maddesine vurgu yapıyor. Yani altın mı, gümüş mü, cam mı, kağıt mı, toprak mı vesaire. Formal nedeni öz biçimden meydana gelir. Yani formu, çaydanlığın şekli arkadaşlar. Varlığın bir de fail nedeni vardır. Fail yani özne, varlığı yapan, varlığı üreten, ortaya koyan kişidir. Son olarak varlığın amaçsal nedeni vardır arkadaşlar. Bu nedir? Varlığın var olma amacı güzel bir şey ortaya çıkarmaktır, değil mi? Yani bir sanatçı bir ürün ortaya koyduğu zaman amacı nedir? Ortaya güzel, haz uyandıran bir ürün koymaktır gibi.
Ee, şöyle bir nottan da bahsetmek yerinde olacak. Aristo hocası Platon gibi idealizmi tamamen savunmaz. Ee, idealizmin öncüsüdür ama tamamen savunmuyor. Ona göre gerçek dünya yaşadığımız dünyadır. İdealar evrenine karşı çıkıyor. Varlık nedir sorusuna verdiğimiz bir diğer cevap varlık maddedir. Yani materyalizm akımından bahsedelim. Şimdi materyalizme göre varlık maddedir, cisimdir, somuttur. Benim varlığı kabul edebilmem için somut olması gerekiyor. Yani ben burada buna idealizmin karşıtıdır diyebilir miyim? Diyebilirim. Temsilcileri Demokritos, Thomas Hobbes, La Mettrie ve Karl Marx'tır arkadaşlar. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Demokritos diyor ki her şey atomlardan oluşur. Atom nedir? Bölünemez, sonsuz bir varlıktır değil mi? Demokritos'a göre evrende rastlantı yoktur. Evrende mekanizm vardır ve determinizm vardır. Determinizm neydi? Bilimsel bilgiden hatırlayalım. Neden ve sonuç ilişkisi arkadaşlar. Yani evrende rastlantı diye bir şey yok, tesadüf diye bir şey yok. Hatta daha geniş söyleyelim. Yaratma, yaratılma diye bir şey yok. Evrende her şey bir neden sonuç ilişkisine, yasalara bağlı olarak kendiliğinden meydana gelmiştir diyor. Diyor ki her şey maddeden oluşur. İnsan düşüncesi bile, düşünce soyut bir kavramdır değil mi? Veya ruh soyut bir kavramdır değil mi? Onun bile ince atomlardan oluştuğunu, yani onu bile maddeye indirgiyor. İddiası bu şekilde. Thomas Hobbes'a gelelim. Thomas Hobbes da ruhun ince bir cisim olduğunu ifade ediyor. Demokritos da benzer şeyi söylüyordu. İnsan düşüncesi. Ee, ince bir cisimdir. Nedir bunlar? Cisim ne? Zaten atomlardan oluşur. Evrendeki her şey cisimseldir ve hareket eder. Yine yukarıda bahsettiğim gibi her olay zorunlu ve mekanik bir hareketle oluşur. Evrende, doğada mekanik bir yasa vardır. Bu yasaya göre her şey meydana gelir. Gelelim La Mettrie'ye, Marx'a gelmeden önce. La Mettrie de diyor ki arkadaşlar, her şey maddeden oluşur. İnsanı bir makineye benzetmiştir. Diyor ki insan makine gibi hareket eder ve yaptığı hiçbir şey tesadüf değildir. Bunlar zaten materyalizmin akımının temel e, düşünceleridir. Doğada belli yasalar vardır, insan makinadır, e, hiçbir şey tesadüfü değildir gibi gibi. Ruhu da bir makineye benzetmiştir. İnsan eylemlerinin mekanik olduğunu iddia eder ve insan eylemlerinin doğa yasalarına uygun olması gerektiğini iddia ediyor La Mettrie.
Karl Marx'a gelelim. Ee, en önemli temsilcisidir. Marx diyor ki her şey maddedir. Doğa ve toplumda diyalektik bir süreç vardır. Bu arada Karl Marx Hegel'in diyalektik sürecini daha da genişleterek ele alır, geliştirerek ele alır. Ee, diyalektik bir süreç vardır. Bu diyalektik süreçte maddi olaylardır. Şimdi size gelen soru paragrafında maddeden, evrensel yasalardan, determinizmden, mekanizmden bahsediyorsa, somut varlıklara sürekli bir vurgu varsa, en önemlisi maddeye vurgu varsa varlıkla ilgili, bu bizi materyalizme götürecek arkadaşlar, unutmuyoruz. Materyalistler rastlantıya inanmıyorlar. Az önce de bahsettiğim gibi doğada bir determinizm yani nedensellik ve doğada bir yasa vardır. Her şey bu yasalara göre oluşur. Mekanik bir süreç vardır doğada. İddiaları bu yönde. Şimdi gelelim varlık nedir sorusuna verilen bir diğer cevaba. Varlık hem maddedir hem düşüncedir. Bu bizim dualizm dediğimiz akımdır. Dualizm, du iki demek, ikicilik, madde ve düşünce. Buna göre iki varlık vardır. Madde ve düşüncedir bunlar. Sonsuz töz ve sonlu töz. Sonsuz töz dediği Tanrı'dır arkadaşlar. Sonlu töz dediği madde ve ruhtur. Bunlar birbirinden bağımsızdır ancak yer kaplarlar. Ruh düşüncededir diyor. Düşünen töz vurgusu var burada. Yani beden ve ruhtan bahsettiği zaman beden maddi varlık, ruh bizim için düşünsel varlıktır. En önemli temsilcisi Descartes'tir. Bu sözü bilmeyeniniz yoktur herhalde. Düşünüyorum, öyleyse varım. Varlığım düşünceme bağlıdır. Hem maddedir hem ruhtur. Şimdi varlık nedir sorusuna verilen cevapları bitirdik. Bu şimdiye kadar anlattıklarımız, yani varlık, varlığı reddedenler ve varlığı kabul edenler varlığın aslında niteliğinden bahsediyordu. Şimdi biz varlığın niceliğinden de bahsedelim. Varlığın niceliği üçe ayrılıyor. Monizm, dualizm ve pluralizm. Monizm tekçilik demek, monotek demekti biliyorsunuz. Varlık diyor tek unsurdan meydana gelir. Platon ve Aristoteles en önemli temsilcileridir. Dualizm ikicilik demek, iki unsurdan meydana geldiğini söylüyor. Biraz önce de bahsettik. Madde ve ruh. En önemli temsilcisi Descartes'tir. Pluralizm çokçuluk demek. Varlık ikiden fazla unsurdan meydana gelir. Hava, su, ateş, toprak. Kimdi temsilcisi? Dersin başında bahsettik. Empedokles.
Bir de çok sık karşınıza gelmez ama çağdaş varlık görüşlerinden de bahsedelim. Yeni ontoloji yirminci yüzyılda ortaya çıkmış bir felsefe türüdür. Hortman'dır temsilcisi. Ee, bilgi felsefesi ile varlık felsefesini birleştirir bu görüş. Buna göre varlıklar tabaka tabaka oluşur. İnorganik tabaka, organik tabaka ve psişik e, varlık tabakaları, bir de tarihi varlık tabakaları vardır. Bu yeni ontoloji görüşüdür. Sadece isim olarak bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bunları tek tek açmaya gerek yok. Ee, yeni ontoloji dendiğinde Hortman'ı bileceksiniz ve varlıkların tabaka tabaka oluştuğunu bileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer çağdaş varlık görüşümüz pragmatizm akımıdır arkadaşlar. Pragmatizm faydacılık demek. Daha önce bahsetmiştik. John Dewey ve William James en önemli temsilcisidir. Faydacılık yani yararlı olan mutluluğun temel ölçütüdür. Bir varlık bana fayda sağlıyorsa ben o varlığı kabul edebilirim. Mantık o. Bir diğeri egzistansiyelizm. Diğer adıyla varoluşçuluk. Çok önemli bir akımdır arkadaşlar. Çok derin bir felsefedir. En önemli temsilcisi Jean-Paul Sartre'dır. E, hatta size tavsiyem e, sınavınız bittikten sonra inşallah hepiniz üniversiteye gidince bu kitabı e, alın okuyun. Jean-Paul Sartre, kitabın adı Varoluşçuluk. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bu akıma göre arkadaşlar varoluş özden önce geliyor. İnsan özü önceden belirlenmemiş, kendi kendini belirlemiştir. Yani insan dünyaya beden olarak gelir, daha sonra kendi bilinciyle, kendi iradesiyle, kendi yaşam tecrübeleriyle kendi özünü, karakterini olarak da düşünebilirsiniz. Kendi özünü oluşturur. Bilinçli ve irade sahibidir. Bu anlamda insan dışındaki diğer varlıklar irade sahibi değildir, bilinçli değildir. Onların özü önceden belirlenmiştir ama insan kendi özünü kendisi belirlemiştir. Bunu da nasıl özgür seçimleriyle ve sorumluluk duygusuyla belirlemiştir. Yani insan, tekrar ediyorum, dünyaya geldikten sonra kendi özünü, kendi ruhunu, kendi karakterini veya kendi düşünce yapısını, ne derseniz hepsine öz diyebiliriz. Ee, yaşam deneyimleriyle, tecrübeleriyle, e, fikirlerini, özünü, karakterini kendisi belirler arkadaşlar. Son olarak da insan ontolojisi nedir? Bunu da kavram olarak bilelim. İnsan ontolojisi kendi varlığını sorgulayan insan demektir arkadaşlar. Cümle olarak bilin yeter. Burada da ne var? Bir şüphe var göz önünde ortaya çıkan. Kendi varlığını sorgulayan bir felsefe türüdür arkadaşlar insan ontolojisi.
Varlık felsefesinin sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde ahlak felsefesini inceleyeceğiz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.